Selam arkadaşlar. Taş Bebek Örgü kanalıma hoş geldiniz. Şimdi böyle güzel motifler, rengarenk güzel motiflerle geldim. Daha önceden battaniye örmüştüm. Beyaz ipim yetmedi. Böyle. Bunun da rengini ve tonunu bulamadım. Aynı markasını kaybettiğim için sökmek zorunda kaldım battaniyemi. Böyle parça parça iplerim vardı. Ondan rengarenk örmüştüm. Bu iplerim de düğüm düğüm olması için kullanamadım başka yerde. Size böyle bir örnekle, sizin de evde böyle ipleriniz varsa değerlendirebilirsiniz. O yüzden bu örneği yaptım. Çok da güzel oldu. Hem iplerim değerlendi, hem de faydalı bir şey onu yapmış oldum. Şimdi motifleri beraber yapalım bir tane. Sizin de hoşunuza gider umarım. Benim çok hoşuma gitti. Şimdi arkadaşlar motifi yapalım. Siz de rengarenk evinizde böyle parça ipler varsa değerlendirebilirsiniz. Şöyle ben motifin başlangıcını göstereyim. Şu şekilde tutuyoruz. Şöyle elimize aldık. Tığıyla böyle çektim. Bu böyle yuvarlak. 3 tane zincir. Bir çektim. Burayı 16 tane dolduracağız trabzanla. Bu bir zincir birinci trabzan sayılıyor. 3 4 5 6 7 8 7 8 9 10. Şu ip oradan kaymasın. Dikkat edin. Böyle biraz çekelim. 10 11 12 13 14 15 16. Bu şekilde şuradaki ip şuradan çekersek sıkıca böyle yuvarlandı. Şuradaki zincirimizin tepesine batalım. Çektim, kaydırdım. Bu şekilde. 1 2 3 zincir çektim. Aynı yere battığım yeri dolduralım.
Zincirle beraber 3 oldu. 4, 4, 5, 6, 7. 7 tane doldurduk. Bir tane atlıyoruz. İkinciye sık iğne. Battım. Başını doladım. Bir tane atlıyorum ikinciye. Devam ediyorum. Bu da 7 tane dolduruyoruz. 4, 5, 5, 6, 7. Bir tane atlıyorum ikinciye sık iğne. Zincir çekmiyoruz. Bir tane atlıyoruz. 3 ikinciye trabzan. Bu şekilde çiçeğimiz, ortadaki çiçek oluşuyor. 4, 5, 6, 7. Bir tane atlıyorum yanındakini sık iğne. Başını doladım. Bir tane atlıyorum ikinciye 7 tane sık iğne. 4, 5, 6, 7. Şimdi arkadaşlar şuraya da batıyoruz sık iğne. Şu zincirimizin dibine şuraya yapıp kaydırdım. Kestim. Bu şekilde bebek oluştu. Bunu da arkadan şöyle çektirip yok edelim. Düzgün olsun üst taraf.
Bu şekilde yapabilirsiniz. Arkaya sonra keseriz. Bu şekilde yaptık. Şimdi arkadaşlar beyaz ipe geçiyoruz. Beyaz ipi de herhangi bir yerden başlayabilirsiniz. Orta şuradan zincir çektim, sıkıladım. Şöyle bir atlatalım. İpimiz sıkılansın. Buraya da 4 tane, 5 tane, 3, 4, 5 tane çekiyoruz. Başını iki sefer doladım. Aynı yere. 1, 2, 2, 2. Buraya iki tane olmuş oldu. 2, 3, 4 zincir çektim. İki sefer doladım. Aynı yere bir çek, ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir. Başını iki sefer doladım. Aynı şekilde uzun şeyler yapıyoruz. İki tane zincir. Üçüncü, dördüncüye batıyoruz. Üç tane bırakıyoruz. Dördüncüye battık. Sık iğne. 1, 2. Başını iki sefer doladım. Şu orta göbekteki sık iğneyi. Başını iki sefer doladım. Bir tekrar. 1, 2, 3, 4 tane zincir. Başını iki sefer doladım. Başını iki sefer doladım. Aynı yere tekrar. Bu şekilde iki zincir. İki zincir çektim. 3 tane bırakıyorum. Şuradan dördüncüye. 7 zincir şey var trabzan tepesine. 1, 2. Başını iki sefer doladım. Oradaki sık iğnenin tepesine battım. Çok kolay ve yapması bir o kadar zevkli. Başını iki sefer doladım. İkişer ikişer uzun trabzanlar yapıyoruz. 1, 2.
Tam şu ortaya, dördüncüye, tepesine sık iğne yapıyoruz. 1, 2 zincir. Başını iki sefer doladım. 1, 2, 3, 4. 2 zincir. Tam ortaya çektim. Şimdi arkadaşlar şuraya geçeceğiz. <clears throat> Burayı da şuradaki zincirimiz trabzan sayıyordu. Tam onun tepesine. Şuraya battım. 2 zincir çekip şu şekilde kaydırdım. Şimdi içine, şu içeriye yapacağım şeyleri başlayacağım. Şöyle bir daha battım, kaydırdım. İçine battım, kaydırdım. Burası böyle düzgün oldu. Şimdi 1, 2, 3 zincir. Trabzan yapacağız 3 tane. Zincirimizden 2, 3 oldu. 1, 2. 3 tane trabzan. Şu şeylerin başına, uzun trabzanların başına bir tane daha. Sonra araya 2 tane. Sonra şu sık iğnenin tepesine bir tane. Bu şekilde bütün etrafını dolanıyoruz. 2 yaptık. 2 tepeye. Arkadaşlar ben sona geleyim. Video uzun olmasın, sıkmasın sizi. Bu şekilde doldurarak ben bu kenara geleyim. Sonunu bitişini de göstereyim size. Şöyle yaptım arkadaşlar. Son bir defa şu kenar köşeyi de beraber yapalım istedim. Şimdi şuraya 2, 3 tane doldurdum. 2 zincir, 3 daha.
Evet. Tepelerine, bu tepeye de bir sefer, aralara 2, aralara 2 yapıyoruz. Şu ortadakine bir tane, araya 2. Şimdi şuradaki iki tanenin tepesine yapıyoruz. Burayı kaydırmıştık. Biraz zor batacak. Biraz böyle zorlanacağız kaydırdığımız için orayı. Şu birinci arkadaşlar. Bir tane de şu dipte var. Kaydırdığımız için ilmek zor giriyor. Şimdi şöyle geldik. En sonunda şu zincirin tepesine battım. Şu şekilde. Şöyle kaydırdım. Böyle bir zincir çektim. Kopardım. Şimdi ipi de arkadan yok ettiğimiz zaman orası hiç belli olmayacak. Bir tane daha yapalım. Biraz daha ilerletelim. İlerletiriz sonra. Şimdi size göstermek için şu şekilde bitti arkadaşlar. Şöyle bu şekilde şeylerimizi, motiflerimizi yapıp büyütebileceğiz. Birleştirmelerde ister dikişle yapabilirsiniz, isterseniz üstten tığıyla alarak yapabilirsiniz. Onun da videosunu çekeceğim bir gün. Ama çoğu kişi yapıyor onu. Şu köşelerde daha değişik örnekler oluşuyor tam köşede. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.